Evet arkadaşlar, yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle ilk önce kuşlarımı göstereyim. Şöyle dişimizin biliyorsunuz yumurta sıkışması olmuştu. Dişimizi buraya aldık, dinlendiriyoruz. Şu ortadaki dişimiz gidecek arkadaşlar. Almak isteyen varsa gönderebilirim. İki yavruluğunu da aldım. Zaten eşini göstereceğim. Şu dişi Harun kardeşimizden geldi. Şöyle göstereyim. Kanadında sıkıntı vardı. Telinin altına takılmıştı kanadı. Öyle bir sıkıntı oldu kendisinde. Bunları zaten biliyorsunuz. Şu yavrumuz zaten biliyorsunuz Muş'a gidiyor, Muhammed'e. Şu da Muhammed'e gidiyor. Baybars'ın yavrusu zaten arkadaşlar. Şu teldeki de Baybars'ın yavrusu. Şu arkadaki jumbo isteyen varsa en arkada teldekini onu satıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. O kuş gidecek. Burası böyle arkadaşlar. Erkeklerimizi gösterelim. Şöyle erkeklerime geçeyim. Şimdi şöyle bir erkeğimiz var arkadaşlar. Bu Ümit kardeşimden geldi. Son kalan rainbow'umuz arkadaşlar. İsteyen varsa ulaşabilir bana. Onu göndereceğim. Şu Baybars'ımızın erkeği biliyorsunuz oradaki canavar. Şöyle Harun'dan gelen bir tane daha arkadaşlar Texas var. Şöyle bir tosun erkeğimiz, DL bilezikli erkeğimiz var. Şöyle diğer tosunumuz tüyde arkadaşlar. Bayağı bir tüyde. Kuş zaten şöyle göstereyim kendisini. Acayip tüyde. Bakalım bundan da yavru almak nasip olmadı. Ama çalıştıracağız yani. Şu an biraz dinleniyor. Dediğim gibi arkadaşlar şuradaki Rainbow satılık. İsteyen arkadaşlarımız ulaşabilir. Öyle söyleyeyim. O arkadaş kaldı sadece. Geri kalan hepsine verdim. Şöyle ilk önce Şahin Bey, Şahin diyorum. Jilet Bey'i gösterelim. Jilet Bey'imiz gene her zamanki performansında kafa mafa zaten 10 numara görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Jiletimizin burada dişimisi var. Bu da Harun'dan geldi arkadaşlar. Güzel bir dişi. Yumurtlayacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz ağırlıktan kuş uçamıyor bile. Dışkının büyüklüğünü zaten gördünüz. Yani çiftleştiklerini gördüm arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İnşallah yumurtlatacak. Aslan oğlumu görüyorsunuz. İcraat makinesi ya. Yürü be oğlum be. Yürü be oğlum be. Kim tutar seni be. İnşallah doldurur. Şöyle. Bunlar da böyle arkadaşlar. Buradalar. Şöyle göstereyim bu arkadaşlar da. Dişimiz burada. Şöyle bayağı bir kızarmış burnu falan. Oğluşumuz burada. Oğluşumuz bakalım arkadaşlar. Tüyde zaten kafayı görüyorsunuz. Kendine gelecek. Buradaki aslanımız böyle. Güzel bir gri erkeğimiz var. Dişi yumurta yatıyor arkadaşlar. Yumurtaları göstermeyeceğim biliyorsunuz.
Olaylardan sonra göstermeyeceğimi söylemiştim. Yumurtaları göstermiyorum. Burada albinomuzun da altında yumurtalar var arkadaşlar. O da bekliyor. Ya bu arkadaşları anlamadım. Bu arkadaşlar dişi iki tane yumurta atmış arkadaşlar kümesin içine. Ama yani folla molla atmıyor. Yere atıp kırıyor. Anlamadım vallahi ben de açıkçası, öyle söyleyeyim. Şöyle Baybars'ımızı göstereyim. Baybars'ımız bu dişiyle anlaştı arkadaşlar. Bakalım. Çiftleştiklerini falan gördüm ama dişide şu an herhangi bir belirti yok. İnşallah yumurtlayacak yani, öyle söyleyeyim. Yumurtlamasını temelli ediyoruz. Güzel bir yavru da alırız Baybars'ımızdan. Şöyle oğluşumuz da yavrulara yatıyor. Şöyle çıkmış da onları göster, rahatsız etmeyeyim. Şöyle kapatayım. Bunu da arkadaşlar biliyorsunuz Baybars'ımızın yavrusuna baktırıyorum bu kuşlara. Şöyle onu da göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle aslan parçacıklarını görün arkadaşlar. Bunların hepsi arkadaşlar Baybars'ın yavrusu. Şöyle göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle görün arkadaşlar, hepsi Baybars'ın yavrusu, beşi de. Baybars'ımız gitmeden önce Gülşah Hatun'la biliyorsunuz işi pişirmişti. Dişimiz de yavru maşallah iyi bakıyor bu dişimiz. Bu dişimiz, bu takımımızın bakıcılığı 10 numara yani arkadaşlar. Helal olsun bu oluşumuza bu dişimiz. Şahin Bey. O üçkağıtçı Şahin Bey arkadaşlar. Yuvaya giriyor. Şu an iki tane yumurtası var arkadaşlar kendisinin. Yumurtaları göstermeyeceğimi söylemiştim zaten size. Bakalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar da gidecek. Bunları göndereceğim büyük ihtimalle. Dişinin çünkü sırtında bir ur muhabbeti var. Bir veterinere getirip baktıracağım onu arkadaşlar. Şu sırtındaki ur muhabbetini kurtarmamız lazım. Tüy patlatamamış gene her zaman gibi. En büyük problemimiz bu. Hayvanlarda biliyorsunuz arkadaşlar. Tüy patlatma problemi çok sıkıntı. Hep de oluyor yani. Büyük iri hayvanlar oldukları için. Bakalım inşallah bunu düzelteceğiz. Baybars'ın yavrusundan isteyen arkadaşlar ulaşabilir. Şimdiden rezerve yapabilirim kendisine. Diğer yavrularını, Baybars'ın yavrularını görün arkadaşlar. Şöyle. Bir tanesi zaten aynı babası gibi atla bakayım şuraya. Şöyle bir tane Baybars'ın yavrusu. Görüyorsunuz arkadaşlar pelde. Kızımız burada. Bir tane kızımız da burada. Atlıyor oradan oraya. Şöyle kafayı mafayı görün. Daha ilk tüyüne girecek hayvanlar. Bakalım inşallah güzel bir yavru almak nasip olacak. Bay bay, kendime de ayıracağım. İnşallah güzel bir şeyler olacak bakalım. Hayırlısı olsun şimdiden. Anlatmak istediğim bu kadardı arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar ulaşabilir. Ortadaki gri dişimizi vereceğim. Şöyle dişimizi de yakından görün. İki tane yavrusunu aldım. Bunu vereceğim arkadaşlar. İsteyen ulaşabilir. Gayet güzel bir damızlık dişidir. Öyle söyleyeyim. Anlatmak istediğim bu kadar da. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.